Kanka arkada araba var.
Görüm görüm görüm. Abi bizim çocuklar, bizim çocuklar, bizim çocuklar, bizim çocuklar.
Durdular ha. Bizim çocuklar mı, emin misin?
Aynen. Evet.
Abi bu bitince beni şey yaparsın, düzeltiniz.
Okuldakiler nerede? Burada arabayla duranlar.
-1 yemişim ya.
Ya kanka onları kaçmış olabilirler ya.
O kadar loot yaptın, o kadar şey oynadık
Anlamadım çok.
Yo, araba burada.
ya.
Tamam da hiç sıkmadılar bize.
Ben şu elimi bir ısıtayım.
Toki mi bitirdi acaba? Toki'de mi adamlardı?
Popülerliğe bakalım. Chat yardırın, chat yardırın.
Kastı kastı kastı.
Arabaları falan okuyalım. Abi bitince seslenin bana, tamam.
Tamam kanka, etiket hazır.
Tamamdır. Şimdik bakalım 5. oldu falan diyorlar. Bir bakalım. 6.'yız kardeşim.
Çok yaklaştın ama.
Hadi bir 5 olalım be. Kaçız? Abi bir şey kalmamış. Şu an herkes bir spam atsa 5.yiz. Bak şu an herkes bir spam atsa 5.yiz.
Oyun çökertme yapsalar.
Ya bu kim oğlum davet atıyor sürekli ya? Bu kim oğlum Bedo ya? Benim listemde öyle biri mi var? Aynen. Güzel. Aferin canım. Aferin. Böyle davet atın sürekli, tamam mı yavrum? Nerede o? Görünmüyor. Davet atan adam görünmüyor anasını satayım. Bu salağı ben daha yeni arkadaşlıktan çıkartmadım. Bu nasıl atabiliyor? Ya oyun bug'da anasını satayım ya. Quick mi attı acaba lan? Bir bakacağım şöyle tek tek. Şu an herkes bir popülerlik gönderince oyun yavaşlamaya başladı. Bunlar niye görünmüyor ya? Ben kafayı yiyeceğim ha böyle. Yeni gelenler hoş geldiniz arkadaşlar. 6K olmuşuz. Ege var burada. Şunu da Ege seni de çıkartacaktım. Geçen aynı şekilde sen de çok davet attın. Abi gördüğüm anda yapıştırırım. Hiç affetmem, haberiniz olsun. Çünkü o alımlar yapılırken sizlere söyleniyor zaten. Boş beleş davet atma kardeşim diye.
Ben davet attım.
Evet, çok az kaldı.
Popülerlik için.
5. oluyoruz. Popülerlikleri de görelim. Aynen Emice davet at. Bakalım gelen popülerliklere. Gençler yapıştırın. Kaç kaldı lan?
Bayağı az ya.
Kayıt açtım. <clears throat> Kaç kaldı? Şu adamı geçiyor muyuz artık?
Oo, bayağı yaklaştı.
Aa! Oğlum 2. Ana! 5 oluyor. 5 oluyor.
Let's go!
İşte TG ordusu.
Globalde 5. sıraya yerleşiyoruz abi. Bunun arkasına güzel bir win alıp kutlanır bu. Globalde 5. sıraya yükseldik kardeşim. Popülerlik gönderen herkese çok teşekkürler. Sıradaki hedefimiz 4.
Ne oldu, ne oldu?
5. olduk şu anda.
<laughs>
Abi. Sırada bu kaldı.
Bir Arap daha masadan ayrıldı.
Bak.
<laughs>
Abi ben senin fanınım, takip eder misin seni de komik videolar demiş ya. Gözüme çarptığınız anda zaten ekliyorum fan sayfalarını. Yeni gelen kardeşlerim hepiniz hoş geldiniz. Abi 6000 kişi olmuşuz yayında. Kardeşim benim ya. 5. olduk. Şimdi gençler sıra bununla, bu bayağı bizi zorlayacak. Ama her şey yine sizlerin elinde. Hayırlı olsun diyenlere bu arada çok teşekkür ediyorum. Cansınız. Bu yine sizin elinizde abi. Tamam mı? Bu yine sizin elinizde. Yine aynı şekilde bu ritmi bozmadan yardırırsak popülerlikleri, tamam mı? Bu adam